Selam, Steam kış indirimleri videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir indirim videosu çekemiyordum, çekmiyordum. Hem yeni oyun yok piyasada diye hem de çok güzel indirimler yok diye girişmiyordum. Ama uzun süredir çekmediğim için çekmek istedim. Hem yeni 3-5 oyun daha var. Onları eklemek istedim. Hem eski oyunlarımızdan indirime giren oyunlar var. Hem de kanalın aktifliği için böyle bir şey yapmak istedim. Şimdi önereceğim oyunlar birçoğunuzun bildiği oyunlar, bilmediği oyunlar da vardır elbet. İlk defa oyun videosu izleyecek olan da vardır belki. İlk defa indirim videosu. O yüzden genele hitap eden bir video çekiyorum ben. Yani burada ulan bunu mu önerdin demeyin mesela, çok bilinen bir oyundur. Atıyorum adam gelip Witcher 3 önermiştir. Witcher 3 niye önerdin lan bilmeyen mi kaldı demeyin. Onu önermedim de yani videoda yok. Genel olarak herkese hitap eden bir video olduğu için her çeşit oyun var. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle 5 dolar altı oyunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra da 5 doların üstünde olan bir 7-8 tane oyunum var elimde. Popüler olan piyasadaki. Onlardan bahsedeceğim. 5 dolar altı oyunlardan istiyorsanız başlayalım. Öncelikle Detroit'le başlamak istiyorum. Detroit Steam'de indirimle beraber 3.20 dolara düşmüş. Fiyatı gayet ucuz, gayet uygun bir fiyat. Detroit seçimlerimizin çok etkili olduğu, oyunu etkilediği, oyunun sonunu değiştirdiği, kararlarımızın çok önemli olduğu oyunlardan bir tanesi. Müthiş bir oyundur. Müthiş karakterler, müthiş bir hikaye. Benim bayılarak oynadığım, severek oynadığım oyunlardan bir tanesidir. Muhtemelen birçoğunuz biliyordur. Bilmeyen arkadaşlar da ya da almamış arkadaşlar da Steam'den bu fiyata kesinlikle alabilir. 3 dolar yaklaşık olarak 120-140 lira civarı arası bir şeye tekabül ediyor. Güzel fiyat, öneririm.
We write our own story.
Her indirim videosuna koyduğumuz oyunlardan bir tanesi Ranch Simulator indirimle beraber 69 sente düşmüş. Yaklaşık 30 lira civarına tekabül ediyor sanırım. Çok güzel oyundur gene. Arkadaşlarınızla beraber ya tek başınıza oynayabileceğiniz çiftlik kurma, çiftliğinizi geliştirme, tarla yapma, avcılık yapma vesaire oyunda birçok şey barındıran, inanılmaz güzel gözükmese de eğlenceli olan oyunlardan bir tanesidir. Görünüşüne aldanmayın. Oyun gerçekten eğlenceli, keyifli bir oyun. Arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Zaten 70 cent, 69 cent gibi bir fiyat gerçekten bedava. Mutlaka alın, kütüphanenize dursun yani.
Picturesque.
Sons of the Forest indirimle beraber 4.64 dolara düşmüş. Forest oyunun ikinci oyunu. Çok güzel grafiklere sahip, çok güzel fiziğe sahip oyunlardan bir tanesi. Gerçekten ev yapma şeyi olsun, görselliği olsun çok güzeldi. Hikayesi de bence fena değildi. İlk oyun kadar etkileyici, inanılmaz olmasa da ikinci oyunun görselliği, tasarımı, map genişliği, oyunda kullanabildiğimiz aletler, eşyalar vesaire derken oyun gerçekten kendine çekti. Ben de bayağı oynadım oyunu, bitirdim. Çok güzel oyundur. Öneririm o yüzden. Arkadaşlarınızla beraber mutlaka oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi zaten Forest serisi. Peak indirimle beraber 2,5 dolara düşmüş. Peak arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz gene eğlenceli oyunlardan bir tanesi. Son zamanlarda çok popüler, mutlaka kliplerini, videolarını görmüşsünüzdür, karşınıza çıkmıştır. Bu tırmanma yolculuğunda birbirinize destek olduğunuz, aynı zamanda birbirinize köstek olduğunuz, birbirinizi dağdan attığınız ya da yardım ettiğiniz oyunlardan bir tanesi. Eğlenceli bir oyundur. Gerçekten çok iyi vakit geçirebilirsiniz. Bu fiyata kesinlikle öneririm. Beraber oynamak için oyun arıyorsanız birebir oyunlardan bir tanesi.
MIMESIS indirimle beraber 4.63 dolara düşmüş. İnanılmaz bir indirim yok ama yeni bir oyun olduğu için önermek istedim. Çünkü fiyat gerçekten uygun bir fiyat. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz gene Lethal Company kafasında olan oyunlardan bir tanesi. Buradaki yaratığı katili de yapay zeka ile sizin sesinizi, arkadaşınızın sesini taklit edebilecek şekilde yapmışlar. Sizin arkadaşınızın yerine geçiyor, onun sesini taklit ediyor. Karşınızda arkadaşınız var sanıyorsunuz ama halbuki yaratık onun kılığına girmiş ve sizi öldürüyor. Bu şekilde kaçmaya, kurtulmaya, alet toplamaya, malzeme toplamaya çalışıyorsunuz. Yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Güzel oyun. Yine dediğim gibi arkadaş ekibiniz varsa oynanacak oyunlardan bir tanesi. Megabonk indirimle beraber 4.5 dolara düşmüş. Vampire Survivors tarzında olan bir oyun. Onun 3D versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Yine çok eğlenceli, inanılmaz keyifli olan, son zamanların popüleri olan oyunlardan bir tanesidir. Son zamanlarda gerçekten çok fazla oynayan insan var. Çok fazla popüler oldu, çok fazla oynandı. Mutlaka kliplerini vesaire görmüşsünüzdür. Oyun gerçekten çok eğlenceli. Animasyon çeşitliliği olsun, karakter çeşitliliği olsun, skill çeşitliliği olsun. Keyif veriyor. Hani Vampire Survivors'ın 3D versiyonu nasıl olur diye soranlara aha da böyle olur diye gösterebileceğiniz güzel oyunlardan bir tanesi. Bu fiyatını öneririm ben. İnanılmaz bir indirime girmemiş ama gerçekten güzel oyun olduğu için fiyata kesinlikle değer. Yine zamanında çok fazla önerdiğim oyunlardan bir tanesini önereceğim. Risk of Rain 2 indirimle beraber 4 dolar civarına düşmüş. Arkadaşlarınızla beraber çok güzel vakit geçirebileceğiniz, gezegende yaratıkları kesip, boss kesip, karakterinizi güçlendirip, ustalaşıp daha da ilerleyebileceğiniz güzel oyunlardan bir tanesi. Bu fiyatına değer. Fiyatını öneririm kesinlikle. Keyif alarak oynarsınız. Slay the Spire daha önce de yine önerdiğim oyunlardan bir tanesi. Kendim de çok severek oynamıştım. Hala da ara sıra oynarım. Bir dolara düşmüş indirimle beraber roguelike türünde, yani kartları seçiyorsunuz. Karşınıza yaratıklar geliyor. Zindanla ilerliyorsunuz. Seçtiğiniz kartlara göre özellikler kazanıyorsunuz. Yaratıkları kesiyorsunuz. Bir sonraki aşamaya geçmeye çalışıyorsunuz. Kendinizi güçlendiriyorsunuz. Dediğim gibi roguelike türünde oynanabilecek güzel oyunlardan bir tanesi. 1 dolar fiyatı gerçekten bedava böyle bir oyun için. Bunu da gene onlarca saat oynayabilirsiniz. Öneririm kesinlikle. ASTRONEER yine arkadaşlarınızla ya da tek başınıza oynayabileceğiniz, tabii ki arkadaşlarınızla daha keyifli olan oyunlardan bir tanesi. 4,5 dolara düşmüş. Uzay gezegende, uzayda, gezegende kaynakları toplayarak, craft yaparak, gelişerek, büyüyerek başka gezegenlere gitmeye çalıştığınız, hayatta kalmaya çalıştığınız, çok tatlı gözüken, çok güzel bir oynanışa sahip olan, güzel mekaniklere sahip olan oyunlardan bir tanesi. Bu fiyatına kesinlikle değer. Mutlaka alın, oynayın arkadaşlarınıza. Sizi 200 sefer baştan başlatacak, dönem dönem baştan hadi oynayalım diyebileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Bence değer. O yüzden mutlaka öneririm. Planet of Lana görselliğiyle öne çıkan platform bulmaca oyunlarından bir tanesi. Gerçekten müzikleri olsun, görselliği olsun çok tatlı bir oyundur. 2,5 dolar fiyatına kesinlikle değeceğini düşünüyorum ben. Aksiyondan, vurdulu kırdılı oyunlardan sıkıldıysanız, böyle chill chill takılmak istiyorsanız oynayabileceğiniz güzel oyunlardan bir tanesidir. Dediğim gibi çok güzel görsel efektlere sahip, çok güzel bir oyundur, tatlı bir oyundur. Bu fiyatına bence değer. Türkçesi de var oyunun zaten. O yüzden öneririm kesinlikle. Disco Elysium yine efsane oyunlardan bir tanesi. Türkçesi olan, içinde milyonlarca diyalog olmasına rağmen, milyonlarca kelime olmasına rağmen Türkçesi olan müthiş oyunlardan bir tanesidir. İndirimle beraber 1 dolar 90 sente düşmüş. Yaklaşık 80 liraya tekabül ediyor sanırım. Müthiş bir oyundur. Dedektiflik yaptığımız, güzel mekaniklere sahip, güzel bir hikayeye sahip, güzel bir oynanışa sahip oyunlardan bir tanesidir. O yüzden bu fiyatına kesinlikle öneririm. Yani Türkçesi zaten bu tip oyunların olması ekstra avantaj, ekstra bir motivasyon sağlıyor. Güzel oyundur, mutlaka öneririm. Planet Zoo indirimle beraber 2 dolara düşmüş. Hayvan bahçesi kurduğunuz, yönettiğiniz, daha çok geliştirmeye çalıştığınız, hayvanlara sahip çıktığınız, onları hayatta tutmaya çalıştığınız, aynı zamanda parkınızı güzelleştirmeye, güçlendirmeye çalıştığınız oyunlardan bir tanesidir. Çeşit çeşit hayvanlar var, çeşit çeşit mapler var. Güzel oyundur. Yani fiyatı gerçekten çok ucuz olduğu için koymak istedim. Hele bu tarz oyunları sevenler için nimet oyunlardan bir tanesi. Yani şehir kurma, bir mekan kurma, orayı geliştirme vesaire o üzerine kurulu oyunlardan bir tanesi. Güzel oyundur. Bu fiyatına kesinlikle öneririm. Yine roguelike türünde olan yazı tabanlı, görsel tabanlı oyunlardan bir tanesi. Zindan zindan, kademe kademe, map map ilerleyip yaratıkları kesmeye çalışıyoruz. Karşımıza çıkan zorlukları yenmeye çalışıyoruz. Bu esnada yeni silahlar, yeni zırhlar açıyoruz. Bunları geliştirip ormanda ilerleyip hayatta kalmaya çalışıyoruz. Roguelike türünde güzel oyunlardan biridir. Yani arka plan görselliği olsun, gördüğünüz gibi tasarımı olsun, çok güzel bir oyun ve sizi de zorluyor. Az çok da zor bir oyun, öyle basit değil yani. Gerçekten orta zorlukta ilerleyebileceğiniz, seveceğiniz oyunlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden öneriyorum. CloverPit, Balatro tarzında olan ama onun jackpot versiyonu olan oyunlardan bir tanesi. 4,5 dolara düşmüş. Fiyatı inanılmaz indirimde değil ama gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Bir de yeni bir oyun olduğu için bu fiyatına bence değer. Çünkü Balatro'yu oynayanlar, görenler, az çok izleyenler bilir ne kadar eğlenceli, sizi uzun süre oynatacak oyunlardan bir tanesi olduğunu. Bu da aynı tarz olduğu için, onun jackpot versiyonu olduğu için eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum ben. Gayet keyifli. 4,5 dolar fiyatına bence değer. O yüzden öneririm. Evet arkadaşlar, şimdi 5 dolar üzeri olan oyunları önereceğim. Yaklaşık bir 10 tane de oyunum burada var. 5 dolar altı önerebileceklerimi önerdim. Daha çok oyun var 5 dolar altı olan. Benim önermediğim, görmediğim, aklıma gelmeyen ya da eski videolarda çok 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 fazla bahsettiğim, artık aynı oyunu tekrar tekrar videoya koymak istemediğim için koymadığım bir sürü oyun var. Yine eski videolardan da bakabilirsiniz. O eski videoların çoğunun geçerliliği var aslında. Dolar indirimiyle olan bütün oyunların gene indirim oranı neredeyse aynı, birebir fiyatları aynı. O eski videoların da linkini koyarım. Oradan da oyun çeşitliliği olsun diye bakabilirsiniz indirimlere. Şimdi 5 dolar üzeri olan popüler, en popüler olmayan 3-5 tane oyunum var. Onları da önereceğim. Sonra videoyu sonlandıracağım zaten. Shape of Dreams indirimle beraber 8,5 dolar civarında bir fiyata satılıyor. Yani fiyatı size biraz pahalı gelebilir. Aslında pahalı değil. Oynanışa göre, tasarımına göre bence fiyatını hak eden oyunlardan bir tanesi. Her karakterin oynanışı, her karakterin animasyonu, skill'leri size farklı bir oyun oynuyormuş hissi veriyor. Çok eğlenceli bir oyundu. Yine roguelike türünde arkadaşlarınızla ya tek başınıza oynayabileceğiniz, yaratıkları kestiniz, hack and slash, MOBA tarzı karışık, ortaya karışık bir oyundur. Bu fiyatına değer. Sizi saatlerce başına tutacak oyunlardan bir tanesidir. O yüzden öneririm kesinlikle. Yeni bir oyun bu arada. Hollow Knight Silksong indirimle beraber 6,5 dolar civarına düşmüş. Yeni çıkan oyunlardan bir tanesi. Hollow Knight'ı zaten bilmeyen yoktur. Yıllardır ikinci oyunu bekliyordu. O da sonunda bu sene çıktı. Fiyatı gayet uygun. Yeni çıkmasına rağmen %20 %30 civarında bir indirime sokmuşlar. Zaten normal fiyatı da bence uygundu. Çok aşırı pahalı değildi.
O yüzden Hollow Knight Silksong'u kesinlikle öneririm. Zaten ödüle de aday gösterildi bu yıl. Müzikleri olsun, tasarımı olsun, oynanışı olsun, zorluğu olsun. Gerçekten çok güzel bir oyundur. Sizi delirtebilir boss fight'larda vesaire zorluğuyla ama gerçekten eğlenceli oyunlardan bir tanesidir. Hele şu müzik zaten insanı bitiriyor. Oynarken size ekstra keyif veriyor. O yüzden kesinlikle Hollow Knight'ı öneririm. Yani bu fiyatına bence alın. Hades 2. Hades'i çok anlatmaya gerek yok zaten. İndirimle beraber 11 dolar civarına düşmüş. İnanılmaz bir indirimde değil. Oyun Steam'deki fiyatı şu an 11 dolar. Bu fiyatına zaten kesinlikle değer. Hades sizin yine saatlerce, onlarca saat oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. İkinci oyunu gerçekten çok güzel olmuştu. Oyunu yavaş yavaş geliştiriyorlar. Erken erişim olarak çıkmıştı çünkü. Ve bir senelik süreçte gerçekten çok gelişti. Çok iyi hale geldi. Daha da devam ediyor gelişmeye. O yüzden Hades 2'yi kesinlikle öneririm. Mutlaka kütüphanenizde durması gereken oyunlardan bir tanesi. Manor Lords indirimle beraber 12 dolar civarına düşmüş. Game Pass'te var ama artık Game Pass'te olması çok bir şey ifade etmiyor. Game Pass'in fiyatı aylık 800 lira olduğu için artık Game Pass çok bir şey ifade etmiyor bizim için. Hala hazırda Game Pass olan arkadaşlar Manor Lords'u Game Pass'ten mutlaka deneyebilirler. Hala oradan kaldırılmadıysa eğer, en son vardı çünkü bir yıl civarı orada duruyordu. Belki kaldırılmıştır. Şehir kurdunuz, orta çağda şehir, bir köy kurdunuz, kasaba inşa ettiniz. Sonra bu kasabayı krallık haline getirebilecek kadar büyüttünüz. İnsanları hayatta tutmaya çalıştınız, savaşlara girdiniz, çiftçilik yaptınız, hayvancılık yaptınız, şehrinizi büyütmeye çalıştınız. İnanılmaz güzel şehir kurma temalı oyunlardan bir tanesi ve gerçekten çok farklı bir yapısı, havası var, grafikleri vesaire çok güzel. Kendim severek 30-40 saat oynamıştım ilk çıktığında. Büyük güncellemeler geldi oyuna. Ben çıkış yapmasını bekliyorum. Çıkış yapınca oyunu baştan tekrardan güzelce bir 40-50 saat oynarım diye düşünüyorum. Steam'de bence bu fiyata değer. Yani şehir kurma oyunlarını sevenler için alınabilecek bir fiyat olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden Manor Lords'u da yine öneririm. Cyberpunk indirimle beraber 15 dolar civarına düşmüş. Cyberpunk'ı çok anlatmaya gerek yok zaten. Hepiniz biliyorsunuz. 4-5 yıl oldu çıkalı. Fiyatı da yine geçen senelerde bu fiyata düşmüş müydü tam hatırlamıyorum ama güzel bir indirim oranı var. 15 dolar bence çok çok iyi bir fiyat Cyberpunk için. Ki oyun inanılmaz iyi durumda şu an. İnanılmaz iyi toparladı. İnanılmaz iyi şeyler geldi. Çok fazla seçeneğiniz, çok fazla silah, çok fazla araç. Açık dünyada keyifle oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. İndirimle beraber 15-16 dolar civarına alabilirsiniz. Kesinlikle öneririm. S.T.A.L.K.E.R 2 indirimle beraber 25 dolar civarına düşmüş. %40 bir indirimi var. Oyun hala geliştirilme aşamasında. Hala tam olarak gelişmedi, tam olarak çıkmadı, erken erişimde. İnanılmaz toparladılar. İlk çıktığı güne göre çok çok iyi durumda oyun şu an. Hem görselliği olsun hem map büyüklüğü olsun. Oyun şu an iyi gidiyor. Son gelen güncellemelerle bayağı toparladı. İlk çıktığında map büyüktü ama içeriği boştu. O kadar dolu değildi. Şimdi o map'i yavaş yavaş doldurmaya, daha iyi hale getirmeye çalışmışlar. Daha iyi hale getiriyorlar. Ukrayna oyunu biliyorsunuz. O adamlar savaşta olduğu için bayağı zor oldu oyunun geliştirilme süreci. Ama oyun gerçekten şu an oynanabilecek güzel durumda olduğunu düşünüyorum. 25 dolara zaten kesinlikle değer. S.T.A.L.K.E.R bambaşka bir evren, bambaşka bir dünya zaten. 25 dolara bence alıp keyifle oynarsınız. Zamanla zaten geliştirdikçe daha da iyi hale gelecek.
Age of Empires 4 indirimle beraber 7 dolar civarına düşmüş. Bu fiyata kesinlikle Steam'de alın, hesabınızda bulunsun. Game Pass'te var oyun, Microsoft'un oyunu zaten. Ama dediğim gibi Game Pass'in fiyatı çok arttığı için herkes artık hadi bu ay Game Pass alalım diyemiyor rahatça. O yüzden Age of Empires 4 kesinlikle Steam hesabınızda bulunması gereken, bu tarz oyunları seviyorsanız yine arkadaşlarınızla ya tek başınıza oynayabileceğiniz, ister rekabetçi ister kendi aranızda keyfi oynayabileceğiniz çok güzel oyunlardan bir tanesidir. 7 dolar fiyatına kesinlikle değer. O yüzden Age of'u da öneririm. Hunt Showdown indirimle beraber 6,5 dolar civarına düşmüş. Extraction Shooter temalı oyunlardan bir tanesi. Map'e girip yaratıkları kesip, boss kesip, diğer oyuncularla savaşıp PvP yapıp map'ten sapasağlam çıkmaya çalışıyoruz. Çıktıkça karakterimizi güçlendiriyoruz. Para kazanıyoruz. Kazandığımız parayla sonraki maçlara daha güçlü silahlarla giriyoruz. Karanlık teması, zombi teması, tema olarak, görsel olarak gerçekten çok güzel oynanan bir tanesidir. Zaten yıllardır sürekli güncelleme alan, sürekli geliştirilen, sürekli yeni DLC çıkartan DLC'ler genelde görsel efektli oluyor. Müthiş oynanan bir tanesi, anlayacağınız kesinlikle bu fiyata değer. PvP sevenler, PvE sevenler her türlü şey içerisinde mevcut zaten. Öneririm o yüzden. Shapez 2 indirimle beraber 5,5 dolar civarında bir fiyata düşmüş. Otomasyon oyunu, koca dev bir fabrika kurabileceğiniz, dev bir otomasyon yapabileceğiniz, Satisfactory tarzında olan oyunlardan bir tanesi. Müthiş bir oyundur. Beyninizi yakacak, sizi saatlerce başında tutacak, bağımlılık yapacak oyunlardan bir tanesi. Hele ki otomasyon tarzında, üretim tarzında oyunları seviyorsanız saatlerce oynarsınız yani. 5,5 dolar fiyatına bence kesinlikle değer. Kingdom Come 2 indirimle beraber 22 dolara düşmüş. %50 indirimde bu yılın başında çıkmasına rağmen çıkalı daha sanırım 10 ay oldu ve indirim oranı %50, gayet iyi bir indirim oranı var. 22 dolar iyi fiyat böyle bir oyun için. Yılın oyunu olması <laughs> gerekirken maalesef ödülü kaçırdı. Kingdom Come'ı bu 22 dolara kesinlikle öneririm. Yine sizi başından kaldırmayacak, saatlerce oynayacağınız açık dünya, orta çağ temalı, hikayesiyle, karakterleriyle, oynanışıyla, map'iyle sizi büyüleyen, görseliyle sizi büyüleyen oyunlardan bir tanesi. Mutlaka oynamanızı öneririm. İlk oyunu oynamayan arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için ilk oyunu oynamanıza da gerek yok çok fazla. İsterseniz tabi oynayabilirsiniz ama ilk oyunun gidip hikayesinin özetini izlerseniz ikinci oyuna başlayabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Hikayeyi bilmek, bilerek oynamak daha avantajlı. Ve Türkçesi var. Evet, Türkçesi var. Ball X Pit indirimle beraber 6,5 dolara düşmüş. Yine inanılmaz indirim olmayan ama yeni çıktığı için önerebileceğim, fiyatının uygun olduğunu düşündüğüm oyunlardan bir tanesi. Abi topu gönderiyorsunuz. Ekranda ne varsa o top her şeyi kırıyor, patlatıyor. Ekrana yüzlerce sayı çıkıyor. Geliştiriyorsunuz. Roguelike gibi. Hani Ballarodo'nun, Slay the Spire'ın, Megabonk'un. Hani bunların hepsinin birleşimi olan bir oyun türü, oyun tarzı gibi düşünün. Bu aşağıda tuğlayla böyle topu gönderip karşıladığımız, ekrandaki bütün her şeyi kırmaya çalıştığımız oyunlar vardı ya eskiden, adını unuttum. O oyunların artık günümüz versiyonu gibi. Güzel animasyonlara sahip tatlı bir oyun. Bu fiyatına değer. İnanılmaz keyif veren, bağımlılık yapan oyunlardan bir tanesi. 6,5 dolar fiyatı var. Kesinlikle öneririm bunu da. Yine almayı düşünebilirsiniz bu tarz oyunları seviyorsanız eğer. Evet arkadaşlar, genel olarak önereceğim oyunlar bunlar da şimdilik. Yani önerebileceğim çok fazla oyun var aslında. Dediğim gibi videonun başında onların çoğunu ben eski videolarda zaten önerdim. Zaten hepsinin indirim oranı geçerliliğini koruyor. Onların linkini koyacağım. Oraya da bakabilirsiniz. Ama Steam'de hepinize hitap eden şu an indirimde çok güzel oyunlar var. %20, %50, %40 oranlarında, %70 oranlarında çok fazla oyun var. Şöyle de ben ana sayfayı size gezdirdiğim zaman zaten görebilirsiniz. Mesela Dispatch Video koymadım ama yeni çıkan oyunlardan bir tanesi. İndirim oranı çok değil diye koymadım. Ama oyun zaten yeni çıktı. 3-5 ay oldu çıkalı. %10 indirime girmiş. Bu da çok popüler olan, son zamanlarda çok tutulan oyunlardan bir tanesi. Bölüm bölüm ilerleyecek bu oyun zaten. 13 dolar bu oyuna değer mi? Bence değer. Mesela atıyorum Valhalla. Çoğu kişi sevmemişti ama sevenin de bir o kadar var. Fiyatı 4.70. Yani sevseniz de sevmeseniz de bu fiyata bence %90 indirimle alınabilecek oyunlardan bir tanesi. Öneririm atıyorum. Yani Elden Ring'in yeni oyunu online arkadaşlarınızla girebildiğiniz oyuna indirime girmiş. Kendim oynamadım. Çok şey yapmadım ama %25 indirim fena değil. Alınabilir. Yeni çıktı o da çünkü. Yani dediğim gibi aradığınız zaman bulabileceğiniz çok fazla oyun var indirimde. O yüzden kendinizin tabii mutlaka bakıp gezmesi lazım. Ben kendi gözüme çarpanları önerdim. Değişiklik olsun diye farklı oyunlar koymaya çalıştım birazcık. Genel olarak anlatacağım bunlar da yine videonun sonunda görsel olarak gözünüzden kaçabilecek oyunları ben yine görsel olarak ekleyeceğim. Direkt anlatmadan sadece ekranda indirim oranını ve oyunun adını göreceksiniz. O görseli de eklerim. Video genel olarak bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka zaman başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.